Hepinize sevgiler arkadaşlar. 8-14 Ağustos haftası balık ve yükselen balık burçları neler bekliyor, bunlara bakalım. Biraz netameli bir haftaya giriş yapıyor olduğumuzu söylemeliyim öncelikle. Hani burada bu stresin sebebi de 12 Ağustos tarihinde Kova burcunda gerçekleşecek dolunay olacak arkadaşlar. Normal şartlarda Kova burcunda gerçekleşecek dolunaylar hani astrolojik yorumlamasında hani kişisel ve bireysel anlamda özgürlüklerimizi kısıtlayan, bizi baskılayan şart ve koşullara karşı isyan etme ruhunu barındırır aslına bakarsanız. Hani burada çok fazla kontrol altında olmayı istemez Kova burcu. Dolayısıyla hani Kova burcunda bir dolunay olduğu zaman hepimiz burç bağımsız bireysel hayatımızda bizi baskılayan şart ve koşullara karşı isyan etme, baş kaldırma eğilimi gösterebiliriz. Şimdi bu dolunayın sert olmasının sebebi ise Satürn'e kavuşum halinde olmasından gerçekleşiyor. Satürn engelleyen, kısıtlayan özelliklere sahip bir gezegen astrolojide ve hani çok daha fazla mücadele etmek, çok daha fazla kendimizi ortaya koymaya çalışmakla alakalı. Hani ne gibi girişimlerde bulunursak bulunalım, kendimizi ne şekilde feda edersek edelim, daha fazlasını daha fazlasını isteyen bir gezegendir Satürn. Dolayısıyla dolunayla kavuşum halinde olması, bireysel anlamda o özgürlüklerimizi kısıtlayan şart ve koşullara karşı çok daha fazla dirençle hareket etmemiz gerektiğini, çok fazla belki tepki göstermemiz gerektiğini, bunun için çok daha fazla mücadele vermemiz gerektiğini gösterebilir. Şimdi dolunayın gerçekleşeceği alan, siz balık burçları adına bu hayatta çok da fazla müdahale edebildiğiniz bir alan değil. Burası daha ziyade arkanızdan dönen işler, dedikodular, işte sizin kuyunuzu kazanlar, özellikle iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişiler, sizin kötülüğünüzü isteyenler olabilir. Burada hani sizden bir şeyler saklayanlar olabilir. Hani bunların artık açığa çıkmasını aslında ifade ediyor. Yani manevi anlamda huzur alanıdır burası. Manevi anlamda huzuru bulabilmek için size problem çıkartan ve buradaki özgürlüklerinizi kısıtlayanların kim olduğuyla yüzleşirsiniz. Belki korkularınızla yüzleşirsiniz arkadaşlar. Ama bu dolunay zamanında belli ki bu yüzleşmenin gerçekleşeceği ve bu konunun çözümleneceği ve artık o manevi temizliğin hayatınıza gireceği ve gerçekleştireceğiniz anlamına geliyor aslına bakarsanız. Ya bu açıdan düşündüğümüzde çok da kötü değil. O manevi anlamda temizliği yapmak kolay değil. Bir kere zaten düşmanın kim olduğunu bilmiyorsunuz böyle zamanlarda. İşte bu dolunay size düşmanın kim olduğunu gösterecek. Hani iş yerinizde birisi midir, yoksa arkanızdan iş çeviren bir yakın tanıdığınız mıdır, akrabanız mıdır, yoksa siz kendiniz misiniz bireysel anlamda kendi önünüzdeki engel? Bununla yüzleşeceğiniz dönemi gösteriyor. Bunun çözümü de İşte orada o sizin özgürlüğünüzü kısıtlayan şartlar olduğu için ona karşı baş kaldırmak ve isyan etmek yönünde ortaya çıkabilir. Diğer taraftan tabii ki Uranüs'te de stresli bir etkileşimi var bu dolunayın arkadaşlar. Burası da işte yakın çevreyle alakalı olan konular. Belki o düşman yakın çevreden de ortaya çıkabilir gibi duruyor. Hani buralarda biraz daha sakin ve temkinli olmanız gerekiyor. Çok geniş bir değişimden geçeceğiniz kesin. Hayatınızda gerçekten hiçbir şey eskisi gibi olmayacak belki bundan sonrası için ama hani bunun bir başlangıç noktası olduğunu düşünürseniz hayatlarınızda bu değişimi adapte etmeye çalışmanız sizler için en kolay olanı olacaktır. Bunu kabul edip buradaki hani değişimle birlikte artık hani bambaşka bir insan olarak hayatınıza devam edeceğinizi de söyleyebilirim. Hafta genelinde ayrıca 11 Ağustos tarihi önemli. Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve bir ay bu burçta kalacak. Bu güzel mi gelişme aslına bakarsanız? Çünkü burada özellikle hani iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler alanından da bahsediyoruz. Venüs'ün bu alana geçiş yapacak olması, hani iş yerinde daha popüler olmanız, ön planda olmanız, yeteneklerinize daha fazla ihtiyaç duyulması, kendinizi gösterebilmeniz ve krallığınızı ilan edebilmeniz olarak yorumlanabilir. Eğer ki burada işte bu Kova dolunayıyla birlikte yüzleşeceğiniz gerçeklik iş yerinden kaynaklı olarak ortaya çıkıyorsa Venüs bu alana geçiş yapıyor olduğu için hiç endişe etmenizi gerektirecek bir konu olmadığını söyleyebilirim. Gerçekten hani yaptığınız işten, çalıştığınız yerden artık keyif ve mutluluk duyabileceğiniz bir dönem başlıyor sizin için. Aşkı da oradan bulabileceğinizi gösteriyor. Venüs Aslan Burcu'nda oldukça cesaretli, özgüvenli ve hani kendini ifade edebilen bir model çizdiği için İş yerinizde bunu çok daha rahat bir şekilde ortaya koyabilecek durumda olacaksınız. Son olarak hafta sonuna geldiğimde 14 Ağustos'ta Mars ve Plüton arasındaki pozitif etkileşim devrede. Plüton sizin sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamınızda arkadaşlar, Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla Mars-Plüton arasındaki pozitif etki aslına bakarsanız bu süreci atlatabilmek için sosyal çevrenizden ve arkadaşlarınızdan, dost olarak gördüğünüz kişilerden de çok güçlü destekler alabileceğinizi, onların yardımını istemeniz gerektiğini ifade ediyor durumda. O sayede tuttuğunuzu kopartabilecek, karşınızdakilere boyun eğdirebilecek durumda olacaksınız. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili balık burçları.